Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Red Ball oyunu oynayacağız. Bu oyunu bilenler vardır. Hadi hemen başlıyoruz. Tamam. Evet, başlayalım. Böyle gidiyoruz. Hoppa iniyoruz. Bu birazcık kolay oldu. Red Ball oyunu zaten bilen vardır. Çoğunuz biliyorsunuz. Şu an ikinci level'dayım ve 3'e çıkıyorum. Arkadaşlar. Aa, bu çok güzel bir oyun. Hop hop bananım. Hop, az kalsın değiyordum. Bunu böyle yapacağız. Koş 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 koş. Dur dur lan, gitme gitme gitme. Hoppa. Zıplattık. Oldu şimdi. Checkpoint'imizi aldık. Hoppa. Aa. Üf ya. Evet. Buradan şimdi zıplayacağız. Güzel gidelim. Ya geliyor geliyor geliyor. Hoppa. Evet. Arkadaşlar. Çok güzel.
Domestos Bioaktif Mutfak. Yemek yapılan yüzeylerde rahatlıkla kullanılıyor. Mutfakta maksimum hijyen.
Ben çıldıracağım. Buraya basalım. Ne oldu şimdi bunu? Heh. Lan alamadık. Ha, bu varımız. Oha, 15 şarjım kaldı. Hemen telefonum sönebilir. Birazcık çabuk olmalıyız arkadaşlar. Dur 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 dur. Hemen çabuk. Hoppa. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Evet. Bunu da böyle yaptık mı? Bu da var. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, çok süper oynuyoruz. Az kalsın ölüyordum. Evet arkadaşlar. Son son son. Sonunda sonunda sonunda. Tamam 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 tamam. Tamam tamam tamam. Sonunda mı? Hop. Hop. Evet arkadaşlar. Oo, kafam. Kafam çıktı lan. Oo. Bu ne lan? Oha, çüş. Böyle.
Zıpla. Dur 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 dur. Azıcık. Öldüm. Öldüm, inanamıyorum şu an. Bence arkadaşlar bu kadar yeterli. Yani bu Red Ball'un devamı gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Haydi bay bay, görüşürüz.